Evet arkadaşlar, bugün ofisimizdeyiz. Orkideleri sulamayı göstereceğim. Sulama işlemi yaptığımızı. Burada iki tane orkidem var. Şimdi suyu ılık bir şekilde, ne soğuk ne de sıcak bir şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra orkidenin saksısını komple su ile dolduruyoruz. Orkidenin yaprakları nemi sevdiği için elimizle yapraklarını sulayabiliriz. Ve bunun içerisinde komple suyla dolduktan sonra tezgaha bırakıyorum ve <clears throat> bu suyunu süzdükten sonra yerine yerleştiriyorum. Aynı işlemi diğer orkide için de yapıyorum. Siz görebilin diye bu tarafa alayım. Aynı şekilde tüm toprağı ıslanacak şekilde ve yapraklarını da ıslatıyoruz. Çünkü orkide nemi çok seviyor. Bu şekilde süzüldükten sonra tekrar kendi yerine yerleştiriyorum. Burada da orkidem yeni çiçek veriyor. Yaprakları çıkıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde sulama işlemini yapıyoruz. <clears throat> Sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Cevaplayabilirim arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğeni tıklamayı unutmayın ve kanalımı takip etmeyi kaçırmayın. İyi günler.